Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi büyük cupcake gibi bir yer var. Cupcake yapacağız. Lego'dan tabii. Bittiğinde hepinize göstereceğiz ama bunun için beş yüz like istiyorum çünkü dün üç tanesini yaptık. Bugün bu onlardan daha büyük olduğundan zor olabilir. O yüzden beş yüz like gelsin. O zaman ben bunu yapmaya başlayacağım. Ondan sonra bittiğinde tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cupcake, cupcake Legomuz bitti. Şimdi ben hemen öne gelip size her şeyi anlatacağım. Zaten görüyorsunuz. Geldim şimdi öne. Burada şu ikisi yarış yapıyor. Şu se, şu e, şef de ikisinin de yaptığını tadıyor. En güzel olanı kupa veriyoruz. Burada kayıta çekiliyor. Yani burada onları çekiyorlar videoya. Yani aynı bizim çektiğimiz gibi. Sonra burada e, herkesin kendi yaptığı şey var. Pasta. Burada da bununki var. Tabii biz her şeyi değiştirebiliyoruz. Saçlarını da değiştirebiliyoruz. Bu arada gördüyseniz bunun elinde mikrofon var. Aslında iki tane mikrofon çıkıyor ama biz şu an buna verdik. Bu arada şurada bir tane şey var. Bir dakika. Şurada muz var elimde. Bakın. Bunu buraya koyuyoruz. Çünkü bunun zaten resmi... Bir dakika. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Şurada çünkü muz olduğu için bu muzlu bir şeyler yapıyor ama biz böyle koyduk. Bu da elmalı bir şeyler yapıyor çünkü şurada elma gösteriyor. Bir de yeşil ya. Bu şefin arkasında da görmüyorsanız kiraz var. Burada dakika var. Burada burası dönüyor. Burada hangisi çıkarsa ikisi de onu yapıyor. Ama elmalı, muzlu öyle tarzla yapıyor. Bir de e, burada bir yerlerde fırın var. Hiç bilmiyorum ama neyse şimdi şunları göstereyim. Şunları kapakları açılıyor. Hemen açayım.
Açabilirsem. Hı, açtım bakın. Kapakları açılıp buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Burada balık da var. Arkadaşlar bu arada çikolatamız da var. Şöyle bunu da buraya koyalım. Bu arada şeyler de çıkabiliyor. Şu bunlar da böyle ayrılabiliyor. Fırında bulduk. Fırında şurada. Şuradan şöyle açabiliyorsunuz. Biz, biz içine kurabiye koyduk. Kurabiyeleri de hemen alıp göstereyim. Kurabiyeler de şöyle noktalı. Bunu hemen geri. Şimdi şunu hemen sonra tekrardan bunları geriye takabiliyorsunuz. Ben şimdi takamadım ama. Omlet yapıyor görüyorsanız. Omlet. Merdane var, çırpıcı var, kaşık var. Burada her şey var. Bardak, malzeme, ışıklar. Her şey var arkadaşlar. Bu, bu arada burada da var. Bunun mikrofonunu da şu, şu kaba koyduk. Arkadaşlar burası lavabo el yıkamak için ama ben şimdilik mikrofon kaybolmasın diye buraya koydum. Bu arada musluk da altın. Çok güzel. Ben bu seti çok be- beğendim. Siz de Lego şeyinden alabilirsiniz. Siz de alabilirsiniz de bakın. Gözümü şuradan göstereceğim. <laughs> Neyse. Siz de bunu alabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Çok da güzel. Bay bay. Ben babamla yaptım. beş yüz.